Aldanma. Orada yağmur bekliyor seni. Şimşek, yıldırım, fırtına, soğuk. Burada ılık güneş, dingin deniz, serin rüzgar aldatmasın seni. Tufan bekliyor orada seni. Aldatma kendini. Olmayacak Nuh'un gemisi. Kurtaracak seni, uçacak güvercini, getirecek yaprağı. Olmayacak. Sular akacak, çağlayacak, kabaracak, dolduracak her yerini. Sürükleyip götürecek seni. Aldanma. Orada yıkım bekliyor seni. Gürültü, çöküntü, göçük, deprem. Burada sakin ses, sıcak taş, sağlam duvar aldatmasın seni. Ölüm bekliyor orada seni. Aldatma kendini. Olmayacak İbrahim'in koçu. Kurtaracak seni, indirtecek bıçağını, sağaltacak yüreğini. Olmayacak. Acılar akacak, çağlayacak, kabaracak, dolduracak her yerini. Sürükleyip götürecek seni. Aldanma, aldatma kendini. Aldatmasın seni. Burada boşluk, yokluk bekliyor orada seni.